Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, bir kimsenin insanlara karşı, ne bileyim işte evde hanımına karşı, çocuklarına karşı veya işte kadınsa kocasına karşı, çocuklarına karşı, iş yerinde ne bileyim işte iş arkadaşlarına karşı falan böyle kaba davranması, kaba sözler, argo sözler söylemesi, sövmeyi bir kenara bırakıyorum. Argo söz, çok kullandığımız sözler var mesela. Çok özür dileyerek izleyicilerimizden. Mesela hadi oradan lan falan gibi landı lunlu konuşması. Ne bileyim işte mal diyor, adi adam falan diyor, adi herif, şerefsiz diyor mesela. Çok kullanıyor, çok duyuyoruz bunları. Bunun gibi işte ne bileyim işte sapık falan diyor, sığır diyor. Bunun gibi şeyleri kullanmak dinen uygun mudur? Ya ben sövmüyorum diyor adam. Hani o kadarcık da argo olabilir filan diyenler de var bunu savunurken.
Şimdi İmam Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyorlar ki hiçbir bir edep, yani edepsiz Allah-u Teala'nın rızasına kavuşamamıştır. Hiçbir bir edep Allah-u Teala'nın rızasına kavuşamamıştır. Yani tek bir cümleyle hepsini bitirmiş.
Ya bunları kullanan da edepsiz diyorsun.
Edepsiz oluyor. Şimdi onlar kullananlar hakkında tam İlmihal Saadeti Ebedi kitabın tazir bahsi var. Tazir, hakimin şeyine, yani karşıdaki suçlunun durumuna göre alternatifli ceza verme hakkı veriyor da kadıya, hakime İslamiyet'i. Bu hapse de atabilir, dövdürttürebilir de, ondan sonra
Azarlayabilir de.
sadece azarlayabilir de, yani bayağı ağır cezalar verebiliyor. Cezalar verebiliyor. İşte o Saadet Ebedi kitabında deniyor ki Müslümana ey kafir, ey habis, ey sapık, ey facir diyen tazir olunur. Ey münafık, ey Yahudi, ey işte Hristiyan, kahpenin oğlu diyen tazir olunur. Namussuzun oğlu, facirin oğlu, kafirin oğlu, fasıkın oğlu, hırsızların yuvası, zanilerin başı, haramzade, oğlancı diyen de tazir olunur. Tazirin çoğunda Allah-u Teala'nın hakkı ve kul hakkı birlikte vardır.
Öyle.
Fakat kul hakkı daha çoktur.
Tazir incitilen kimsenin affetmesi ile sakıt olur. İslamiyet'te.
Affetmesiyle düşer yani.
Gidecek, elini ayağına kapanacak, özür dileyecek falan, helallik edecek.
Helal et hakkını diyecek.
Tamam diyecek, hakkımı helal ettim, seni de affettim. Kul hakkını hakim affedemez. Ya.
Ya bir de o var ya.
Edemez. Allah Teala rahmet eylesin. Bizim vefat eden Ömer Ören abi, önceki patronumuz. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Böyle toplantılarda bu kul hakkıyla şeyle alakalı olarak böyle kitaplarda var o. O da bizim anlayacağımız şekilde şimdi İslam alimlerinin o teşbih deniyor. Benzetmeleri. Benim çok hoşuma gidiyor. Pratik oluyor yani. Konuyu uzun uzun anlatacağına bir misal veriyorsun.
Anlaşılır olur. Hemen anlıyor.
Ha, bir misal veriyorsun. O misalde anlaşılıyor. Mesela o zaman biz patron demiyorduk zaten, Enver abi diyorduk. Enver abiler o toplantının birisinde dediler ki bir baba evladının kendine karşı yapmış olduğu hata ve kusurların hepsini affetme yetkisine sahiptir dediler. Mesela senin oğlun sana işte yamuk yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı falan. Netice itibariyle babalık merhameti devreye girdi. Anadolu'da yaygındır. Kadının eşeği eşekken affettik falan. <laughs> Kendini de dahil
Kendini de işin içine sokarak.
kendini de işin içine sokarak affettim diyebilir. Ama dediler, bu evlat gider bir başkasının malını çalar veya birisini öldürürse bu babanın bu evladı affetme yetkisi yoktur.
Adamın evladı benim malımı çalmış. Adam diyor ki ben onu affettim. <laughs> Benim malımı çaldı ama yani.
Yok. Dolayısıyla öyle bir affetme yetkisi yok. Hani efendim işte Allah-u Teala affeder. İyi de Allah-u Teala buyuruyor ki bu kulumu incittin sen. Sen buna sapık dedin, sen buna aynı şekilde yok adi mal dedin, şerefsiz dedin, lan nununu dedin, onu kırdın, incittin, kalbini üzdün. Bunların hepsi aynı şekilde şey söyleyiver. Haktır. Bununla helallaşman mı lazım? Evet, helallaşman lazım. Bununla helallaşman lazım. Şimdi Eshab-ı Kiram'dan Ebu Said-i Hudri Hazretleri Peygamber Efendimiz'in güzel hallerini anlatırken Resulullah Efendimiz heybetli, yani saygı ve korku hasıl ederdi. Fakat kaba değil, nazikti. Herkese acır, kimseden bir şey beklemezdi. Saadet, huzur isteyen onun gibi olmalıdır buyuruyor. Resulullah Efendimiz'in en büyük düşmanı olan ve mübarek vücuduna ve nazik ruhuna eziyet ve işkenceler yapan Ebu Cehil'e lanet ettikleri, sövdükleri de görülmemiştir. Kadınların kalpleri ince, nazik ve hislerine tabidirler. Hadis-i şerifte bir erkek zevcesini döverse kıyamette ben onun davacısı olurum buyuruldu. Dünya işlerindeki kusuru için dövmek şöyle dursun, acı sert bile söylememeli diye buyuruluyor. Peygamber Efendimiz de hadis-i şerifte Allah-u Teala her zaman yumuşak söylemeyi sever buyuruyor. Şimdi kitaplara baktığınız zaman hadis-i şeriflerde de, ayet-i kerimelerde de ve İmam-ı Rabbani Kuddise buyurduğu gibi Bir kere o edepsizliğin kapısını başından kapatmış. Edepsizliğin kapısını başından kapatmış. Şeyde bir şey anlatırlar. Mesela Osmanlı Sarayı'nda işte İstanbul'da İstanbul Beyefendisi, İstanbul Hanımefendisi. Bu beyefendilik, hanımefendilik saraydan yayılırmışmış. Onu yıktılar, yok ettiler. Hatta son dönemlerinde bir şehzade saraydan dışarı çıkıyor. Hep içeride, sarayda hep efendimle efendimle konuşuyor falan. Beyoğlu'nda böyle namlı bir kumarbaz varmış falan. Demişler ki bu tüysüz şehzade, onu demiş halledersin falan. Tamam diyor falan. Fakat şehzade kumarbazı yenmiş.
Yenmiş.
Demişler ya sonra nasıl oldu bu? Kumarbaz diyor ki ya diyor, o diyor efendim oynar mısınız efendim, yapar mısınız efendim, alır mısınız efendim, kağıdı atar mısınız efendim?
Kağıdı atar mısınız efendim?
Onun efendimle efendimi konuşmaları benim demiş kafayı karıştırdı, kimyamı bozdu, oyun kıramadım demiş.
Kimyamı bozdu.
Yani adam bir edep olduğu için, edep karşısında <laughs> ne nasıl <laughs> piyesi kaldırmamış, ne yapacağını bilememiş.
<laughs> Bünyesi kaldırmamış.
Evet. Ne yapacağını bilememiş. Dolayısıyla zaten insanlarla muhatap olurken eğer kaba davranacak olursan, şey bile, yani bu bunun büyüğü küçüğü aynıdır. Yani küçük çocuğa bile kaba davrandığın zaman aynı şekilde senden uzaklaşır.
Evet, evet.
Büyüğü de öyledir.
Aynen.
Küçüğü de öyledir. Ya geç onu, hayvanlar bile hissediyorlar. Hayvanlar bile hissediyorlar.
Bitkiler bile hissediyor hocam.
Bitkiler bile hissediyor. Yani niye Allah-u Teala Peygamberimizi övmüştür? Yani seni yaratmasaydım bu kainatı yaratmazdım hitabına muhatap olmuş. Yani seni en güzel ahlak üzerine yarattım buyuruyor. En güzel bir şekilde yarattım. Ve Peygamber Efendimizin bütün hayatı, işleri, sözleri falan dikkatli bir şekilde okunduğu zaman insan elinde değildir, aşık olur ona. Aşık olur. Çünkü Mekke ahalisi sert insanlar. İkliminde getirmiş olduğu şeylerle. Bu sert, haşin, en ufak bir şeyde birbirlerine giren bu insanlar peygamberlerden sonra insanların zirvesine çıktı. Ne sayesinde oldu? Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam, hatta Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e bizzat eğer sen yumuşak davranmasaydın, halim selim davranmasaydın, onlara merhametle yaklaşmasaydın, şefkatle yaklaşmasaydın etrafında kimse olmazdı buyuruyor. Etrafında kimse olmazdı. Dolayısıyla hani siz dediniz kendi, yani bir kimse bir başkasına, hele evde hanımına, çocuğuna, çocuklarına falan, şimdi fiziken mesela çocuğun diyelim ki kulağında, burnunda veyahut da başında neyse bir şey var. Sen hakaret için çocuğa söylesin işte şapşal kulak bilmem ne falan filan. O çocuk hakarettir yani. Onu ezersin, psikolojisini yıkarsın. İleride o çocuk sana isyan ettiği zaman cinayet bile çıkar. Değil mi?
Onu bile hissettirmeyeceksin. Yani bu evladına da, hanımına da, ondan sonra komşuna da, yani Allah Teala hatta bir yerde geçiyor. Yarın mahşer günü Allah Teala'nın sana nasıl muamele etmesini istiyorsan sen de Allah Teala'nın kullarına öyle muamele et.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, malını Allah yolunda harcayana mükafatı 700 misline kadar artırılır. Oruç tutana verilecek sevabı Allahü Teala'dan başka kimse bilemez.
Kalbe gelen zulmeti, lekeleri temizlemek için tevbe ve istiğfar ve pişmanlık ve iltica etmelidir, sığınmalıdır. En kolay şekilde mümkün olur. Kalbin itminanı zikr iledir. İspat ve delil ile değildir. Kalbin akla ve nefse bir miktar bağlılığı muhakkaktır. Kalbin birden fazlaya muhabbeti olmaz. Kalbin muhabbeti muhakkak bir şeyedir. Ve maddelerin çokluğu, mal, evlat, makam ve metholunmak ve insanlar arasında makam sahibi olmak gibi muhabbetin çeşitleri ve miktarları her ne kadar birden fazla şeye kalbin muhabbetini gösterse de yine sevgisi birdir ki o da nefsidir ve onlara olan muhabbeti nefsine olan muhabbetin parçalarıdır. Zira adı geçen eşyayı kendi nefsi için ister. Nefsine olan muhabbeti yok olsa onlara muhabbeti dahi yok olur.
Aşk yoluna girelim, yahu ya hak diyerek, Zat-ı Hakka erelim, yahu ya hak diyerek, Allah zat-ı Hakka erelim, yahu ya hak diyerek. Her kim bu yola girdi, er geç maksuda erdi.
Aşk oldu onun virdi, yahu ya Hak diyerek. Allah aşk oldu onun virdi, yahu ya Hak diyerek. Aşk odu cana düşer, can aşk odunda pişer. Melekler bile coşar, yahu ya Hak diyerek. Allah melekler bile coşar, yahu ya Hak diyerek. Aşk ile olan oldu, çilesi tamam oldu. Ne büyük devlet buldu, yahu ya Hak diyerek. Allah ne büyük devlet buldu, yahu ya Hak diyerek.
Ahirette cehennemden kurtulmak yalnız Muhammed aleyhisselama tabi olanlara mahsustur. Dünyada yapılan hayrat ve hasenat, yani bütün iyilikler, bütün keşfler, bütün haller ve bütün ilmler Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yolunda bulunmak şartı ile ahirette işe yarar. Yoksa Allahü Teala'nın peygamberine tabi olmayanların yaptığı her iyilik dünyada kalır ve ahiretin harap olmasına sebep olur. Yani iyilik şeklinde görünen birer istidraçtan başka bir şey olamaz.
Nitekim dünyadaki faydalı ve hayırlı işlerden Cenab-ı Hakk'ın en çok beğendiği cami yapmaktır. Cami yapmanın çok sevap olduğunu bildiren hadis-i şerifler vardır. Böyle olmakla beraber Tevbe suresi 18. ayetinde mealen kâfirlerin cami yapmaları caiz değildir. Yerinde ve yarar bir iş değildir. Onların cami yapmaları ve diğer bütün beğendikleri işleri kıyamette kendilerine yaramayacak ve Muhammed aleyhisselama tabi olmadıkları için cehenneme girip çok acı azaplarda sonsuz olarak cezalandırılacaklardır buyuruldu. Ali İmran suresi 85. ayetinde mealen Muhammed aleyhisselam'ın getirdiği İslam dininden başka din isteyenlerin dinlerini Allahü Teala sevmez ve kabul etmez. Dini İslam'a arka çeviren ahirette ziyan edecek, cehenneme girecektir buyuruldu. Ahmet Mekki Efendi rahmetullahi aleyh. Bu zatın babası da büyük velilerdendi. O da her sohbetinde namazdan bahsederdi. Derdi, bir namazımın vakti geçeceğine 100.000 defa ölmeyi tercih ederim yine. Bir gün bir talebesi sual etti bu zata. Ey efendim, cennette namaz var mı acaba? Buyurdu ki, ahiret amel yeri değildir. Orası ceza yahut bir mükafat yeridir. Dünyada yaptığımız amellere karşılık cennete girilir ki orada namaz yok artık. Talebe bir ah deyip çok ağladı o ara. Dedi, yazıklar olsun namaz kılmayanlara. Allahü Teala'ya kul olur da bir insan yakışır mı Rabbinin emrine etsin isyan? Bir gün bir hırsız girdi bu zatın hanesine. Velakin bulamadı götürecek bir nesne. Tam çıkacak idi ki seslendi o veli zat. Dedi: Ey genç, abdest al, namaz kıl iki rekat. Sana bir şey veririm, hele bir sabah olsun. Hem böylece evimden boş dönmemiş olursun. Genç çok mahcup olmuştu. Peki dedi cevaben. Abdestini alarak namaza durdu hemen. Sabahleyin bir zengin gelerek bu veliye bir kesede 100 altın etti ona hediye. O veli de onları o gence verdi hemen. Buyurdu ki, al bunu, vazgeç şu mesleğinden. Genç hırsız pişman olup tövbe etti bir hakkın. Talebesi olmakla şereflendi bu zatın.
İki rekât namazı Cibril aleyhisselam 4000 sene zarfında kıldı ve etti tamam. Sonra kendi kendine düşündü ki şu anda var mıdır benim gibi namaz kılan cihanda? O zaman Cenabı Hak buyurdu: Ey Cebrail, senin böyle düşünmen elbette doğru değil. Muhammed ümmetinin türlü kusurlar ile kılacağı bir iki rekatlık namaz bile senin şimdi kıldığın 4000 yıllık namazdan indimde daha makbul ve hayırlıdır şu an. Çünkü sende nefis ve şeytan yok aldatacak. Senin ibadetine yok bir engel olacak. Lakin o kullarıma nefis ve şeytan verdim. Onlar bu düşmanlarla savaşırlar her daim. Ve bu iki düşmanın engellemelerine rağmen namazlarını kılarlar her gün yine. Maniler arasında yapılan bir ibadet indimde daha üstün ve kıymetlidir elbet. Ancak namaz ihlasla, şartlarına uyarak kılınırsa üstün ve kıymetli olur ancak. Riya. Riya bir şeyi olduğunun tersine göstermektir. Kısaca gösteriş demektir. Ahiret amellerini yaparak ahiret yolunda olduğunu göstererek dünya arzularına kavuşmak demektir. Kısaca dünya kazancına dini alet etmektir. İbadetlerini göstererek insanların sevgisini kazanmaktır. Sözleri veya ibadetleri riya ile olan kimsenin din bilgisi varsa buna münafık denir. Din bilgisi yoksa buna din yobazı denir. Fen bilgisi olmayıp da kendisini fen adamı tanıtıp kendi görüşlerini fen bilgisi olarak söyleyip Müslümanları aldatmaya, bunların dinlerini, imanlarını bozmaya çalışan İslam düşmanlarına zındık veya fen yobazı denir. Din yobazlarına ve fen yobazlarına aldanmamalıdır. Riyanın zıddı, aksi ihlastır. İhlas, dünya faydelerini düşünmeyip ibadetlerini yalnız Allahü Teala'nın rızası için yapmaktır. İhlas sahibi ibadet yaparken başkalarına göstermeyi hiç düşünmez. Başkalarının sevgisine ve methetmelerine kavuşmak için dünya işleriyle onlara iyilik yapmak riya olur. İbadetle olan riya bundan daha fenadır. Allahü Teala'nın rızasını hiç düşünmeden yapılan riya hepsinden daha fenadır.
İbadetlerini başkalarına göstermek, onlara öğretmek ve teşvik etmek niyetiyle olursa yine riya olmaz ve çok sevap olur. Şöhrete sebep olacak şekilde giyinmek de riya olur. Din adamlarının temiz, kıymetli elbise giymeleri lazımdır. Bunun için imamların cuma ve bayram günleri zinetli elbise giymeleri sünnettir. Şöhret için vaaz vermek, nasihat etmek, kitap yazmak da riya olur. Vaaz, emr-i maruf ve nehy-i münker demektir. Münakaşa etmek, başkalarından üstün görünmek ve övünmek için ilim öğrenmek de riya olur. Dünyalık elde etmek yani mal, mevki elde etmek için ilm öğrenmek de riya olur. Riya haramdır. Allahü Teala için olan ilm Allahü Teala'dan korkmayı arttırır. İlmini dünya kazancına, mala ve mevkiye kavuşmaya vasıta eden din adamlarına ülemâ-i su yani kötü din adamları denir. Bunların gideceği yer cehennemdir. Herkesin yanında sünnetlere uygun olarak yalnız ikense edeplere uymayarak yapılan ibadetler riya olur. İbadetlerin sahih olması için Allahü Teala'nın rızası için yapmaya niyet etmek lazımdır. Niyet kalb ile olur. Yalnız söylemekle niyet edilmiş olmaz. Kalb ile birlikte olmak şartıyla söyleyerek niyet etmek caiz olur denildi. Niyet ibadet yapmayı kalbe getirmek, hatırlamak değildir. Allahü Teala için yapmayı irade etmek, istemek demektir. Niyet ibadete başlarken yapılır. Hadis-i şerifte başkalarına gösteriş için namazını güzel kılan, yalnız olduğu zaman böyle kılmayan Allahü Teala'yı tahkir etmiş olur. Ve sizde bulunmasından en çok korktuğum şey şirk-i asgara yakalanmanızdır. Şirk-i asgar riya demektir. Ve dünyada riya ile ibadet edene kıyamet günü ey kötü insan, bugün sana sevap yoktur. Dünyada kimler için ibadet ettin ise sevaplarını onlardan iste denir. Ve Allahü Teala buyuruyor ki benim şerikim yoktur. Başkasını bana şerik eden sevaplarını ondan istesin. İbadetlerinizi ihlas ile yapınız. Allahü Teala ihlas ile yapılan işleri kabul eder buyuruldu. İbadet Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için yapılır. Başkasının muhabbetine, ihsanına kavuşmak için yapılan ibadet ona tapınmak olur. Allahü Teala'ya ihlas ile ibadet etmemiz emrolundu.